Sevgili arkadaşlar, Orcs Must Die 3'te son map'teyiz. Bakalım yani bu DLC'nin son haritası olacak. YouTube'dan izleyenler beğenerek destek olmayı ihmal etmezse çok çok sevinirim efendim. Olgun senin de eline koluna sağlık kanka, bura bizim beyni yakacak. Hadi buyur.
Ben daha gelemedim. <clears throat>
Bura bizim beynimizin içinden geçecek gibi.
Hmm. <chuckles> Buradan geldim. Lan portal nerede? <chuckles>
Agam ben varlığımı unuttum.
Hadi başka bir gün oynayalım. Ha, burada bir tane geçit var. Tamam. Şimdi bu bir geçit.
Bak bir geçit burada var.
Portala girdim.
Dış kapı.
Döndüm.
Bunların kesin yukarısı da var değil mi ya? Burada yani havacı vermezse zaten
Şaşırırım.
şaşarım, aynen öyle şaşarım.
Tamam. iki ayrı geçit var.
İki kapıyı birleştirebiliriz Olgun.
Burayı birleştirdik diyelim.
Hatta varsayımda bulunmadan şöyle birleştireyim.
Tamam.
Oraya bir tane küçük atarsın.
Geldim.
İki kapıyı nasıl birleştirebiliriz? Abi!
Oraları da kapat abi. İlk başta bir elle tutacağız. Bu iki yeri de kapat.
Bir saniye kardeşim.
Oldu.
Bunlar buradan yürüyebiliyorlar mı? Yani buraya yürüyorlar da buradan aşağı inebiliyorlar mı bunlar? Bak çünkü şurada minik bir engel var. Bak ben yürüyemiyorum. Olgun. Ben buradan yürüyemiyorum kanka. Bak zıplamazsan yürüyemiyorsun. Bence buradan yürünmüyor.
Buralara okçu dizebilirsin o zaman. Ha, ama burada merdiven var. Ha.
Bak şimdi buradan bu kapıdan geleni buraya yolladım.
He. Tamam.
Buradan
Yine benim dediğime çıkıyor işte.
geldi geldi.
Burayı da kapattı.
Sadece tek koridora, aşağı koridora gelebiliyor.
Kapat buraları da.
Nereyi?
Buraları ya şu iki yer. Yetmiyor mu para?
Ama o zaman adamların gideceği yer kalmıyor ki. Yok, kalıyor kalıyor kalıyor.
E tamam, buradan yürüyecek böyle.
Buradan. Evet. Evet evet.
Burada kocaman bir alan var.
Ötekine para yetmedi kral.
Dur geliyorum. Vıcı vıcı vıcı.
Bana bir 500 daha lazım öteki için.
Ben koyuyorum, sonra satarsın bunları, kendinkini koyarsın abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. O zaman ilk başta gidiyoruz kapıya.
Şimdi uçanlar nereden gel? Oo, manzaraya bak.
O harita ne? O harita bizim beynimizi yere atacağımızın resmiyeti.
Hmm.
Ama bak buradan böyle gelecekler. Şuradan da buradan gelecekler. Temel olarak kurulabileceğimiz bir alan olacak. Yani şurası. Çok yakın evet ama ne yapalım yani. Elden ne gelir? Kapılardan vuruşa vuruşa sahillerde savunacağız Olgun.
Senin arbelet gelişti mi?
Bakmadım bile. Dedim herhalde gelişmemiştir.
Ne sinir bozucu şey şu koboldlar ya. Bir şey söyleyeyim mi? Headshot sporla biz bunların dalağını sökeriz ha.
Bayağı hasar yiyorlar headshot yiyince ya.
Sonraki dalga. Gene aynı dalga.
Tamam. Buraya o parayı döküyoruz. Şöyle.
Senin kenardaki küçükleri satıp benim bir tane büyüğü dizdim.
Eyvallah.
Hemen gidip onu halledip geldim.
Ben de o parayla hemen.
Eğer bu map'te uçan gelmiyorsa var ya biz yok ettik ya.
Güzel. Gelir bence ya.
Ben de bırakacağını zannetmiyorum ya. Bir tane kapıyı hiç görmedik bak. Buraları gördük de. Hatta iki kapıyı birleştirdik.
Orası muhtemelen uçanların geleceği yer işte. Bir tane kapı var. O bahsettiğin kapıyı anladım. Orası hiçbir şekilde şey olmuyor. Orayı ayrı kurmamız lazım.
Bence oraya ayrı kurarız kanka zaten. Hani orayı ayrık bir şekilde ayarladık mı? Hop gördüm mekanı. Buradan uçanlar geliyor değil mi? Nereden? Yo, buradan da uçan gelmiyor. Normal adam geliyor.
Orası normal maden. Bak şurada bir tane daha kapı var. Bizim hiçbir şekilde ilerleyemediğimiz galiba. Ha yo, tamam buradan. Böyle.
Bak ama bir saniye.
Evet. Aa, burası da normal.
Buradan normal adam geliyorsa bu nereye inecek ya? Böyle çıkıyor.
O ortaya çıkacak abi, oradan yürüyor.
Böyle çıkıyor. Buradan misal yolu kapasak. Nereye iner? Hiçbir yere inemez. Yani yolu kapayamazsın. Ama okçu alsaydım misal okçu dizebilirdim.
Bayağı okçu dizmelik alan var da.
Tam oradan buraya gelen de böyle bütünleşiyor. Ama şu önünü kapatırsak olgun misal bu kısmı kapatırsak şuradan yürümeye devam ederse
Oradan ayrı oradan ayrı gelenler var.
buradan da mı geliyor?
Evet. Allah!
Görüşürüz olgun. Vay babaannesine hınkır çıktıklarım ya.
Yani iki ayrı yer var. Uçan yoksa sıkıntı yok ama uçan varsa Şinanay da yavrum Şinanay.
Uçan varsa net boku yedik bu arada ya.
Şuraya kurulalım, hem para toplarız.
Kardeşim o zaman ben burayı böyle bir tek koridor gameplay yapamıyorum. Her türlü buraya gelecekler.
Şuraya bak.
Okey. Kapının önüne koyduklarını aldın mı?
Gel gel. Aldım aldım.
Tamam. Ay ben kullanmam gerekenleri almadım asıl şeyleri. Burayı yavaşlatayım misal.
Olur.
Yukarıya lazer ister misin?
Olur. Şunun arkasına lazer koyabilirsin.
Gibi.
Hı hı.
Tamam, verelim ready'yi. Kapılardan şey yapmaya başlarız ya. Ya ilk öteki kapıyı yolladılar. Tamam.
Ben headshot atayım burada.
Dur, geliyorum ya.
Headshot.
Kapılar arası birbirine ateş edebilir miyiz diye düşündüm de.
Olur da ne gerek var? Şu tepe gözü. Tamam. Büyücü olan öldü.
Ben de mi acaba arbelet alsaydım ya?
Tüfek yerine arbalet alabilirsin abi. Ya bayağı seri sıkıyor çünkü. Bir de kafaya da isabet alıyorsun. Tak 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 tak.
Öteki kapı gelmeye başladı.
Hı hı, farkındayım.
Yavaş yavaş geri çekilelim. Bence burayı bu ortak alanda savunmak en güzeli.
E, tabii.
Savaş senaryosu gibi yemin ediyorum ya. Full bir de ork değil tepe göz görüyor.
Evet. Ne güzel vuruyorsun.
Sonraki dalgaya 10 saniye.
Shotgun da iyi aslında.
Aynı yerden mi geliyor?
Aynı yer, evet. Lan buraya hiç gelmediler. Biz tuttuk kendi başımıza.
Arka taraftaki kilitlerden biri oynaşmıyorsa sorun yok.
Yok, sıkıntı yok.
Biri heal atıyor bunlara ya. Efendim sevgili Espectrium Prime'ın avantajıyla aramıza katılıyor. Espectrium hoş geldin. Çok teşekkürler. Olguncum bu arada bir yere gidecek misin balım? Yani bu oyundan sonra yemekte Lejyon'da seni kıstırabilir miyim?
Olur olur oynarız, sıkıntı yok. Benim de yemeğim daha gelmedi zaten.
Eyvallah. Ne söyledin kardeşim?
Dürüm.
Aynen lan, ben de dürüm söyledim.
<chuckles> Abi arkadan. Ha, tamam geçemiyorlar.
Şey böyle
Hatta bayağı para verdim.
cheddarlı medarlı döner yapıyorlar bizim burada. Ondan söyledim bir dürüm.
Oha. O neymiş ya?
Yakışıyor kanka ya. Peynir biraz ağır tabii de yani yakışıyor.
Cheddar çok güzel ya.
Hı hı. Fazla kaçırırsan tabii cırcır garantili.
Hı hı. Ben normal bir tane bizim burada Hatay Antakya diye bir şey var.
Hı hı.
Dönerci. Hatay Antakya dürüm diye tavuk yapıyorlar. İçine bir sürü sos koyuyorlar.
Afiyet olsun baba.
Veriyorlar. Patates falan.
That's what I'm talking about.
Teşekkür ederim. Arka geliyor.
Buradakileri söken mi yoksa burası kendini savunuyor kalsın mı?
Yok yok kalsın.
Okey.
Yanlış yer. Döndüm.
Lan nereye gideceğiz lan? Lan.
Lan kayboldum lan.
İki yerden gelmeye devam edecekler, bir de buraya gelecek. Kanka buradan da böyle ortak yola bağlanıyorlar da ortak yol bağlandıkları tek yer bu kapı. Hem buranın hem oranın. Ne yapacağız amık yerinde?
Bilemedim. Ay, şimdi bunlar böyle geliyor. Buraya çıkıyor. Yok, buraları ayrı ayrı tutmamız lazım.
Bak bura okçu tutmuş.
Çünkü burası merdiven abi ya. Merdiven sıkıntı.
Hı hı. Kapılara mı kurulacağız ayrı ayrı?
Ne, bana öyle geldi.
Bak o zaman şöyle yapalım. Birimiz bu kapıyı alsın. Ben ne yapabilirim ki buraya? Benim burada işe yarayacak hiçbir şeyim yok.
<laughs>
Perfect placement.
Yok yok, gerek yok bu lazere. Baran boş harcamayın. Baran kalsın.
O zaman sen burayı savun, ben ana çıkışlara gidiyorum.
Tamam öyle yapalım. Ben burayı tutarım. Aa zaten buradan şey var bak. Dur bakayım. Heh. Buradan buraya giriyorum. Fıçık yanındayım hemen.
Okey.
Hazır ver.
Verdim.
All set.
Hücum.
Ben iki yerlik geniş kapıyı tutayım. Sen de birebir orayı tut. Tutamazsan birbirimize yardıma koşarız zaten.
Hı.
Ben gene işe yarar şeyleri almayı unuttuğum için.
Easy peasy.
Olsun abi.
Barikat patlatanlar varmış galiba. Umarım götümüzde patlamaz.
Evet. Barikat patlatanlar var ama çok da sıkıntı yaratmaz bence.
O hafif orklar ne hızlı koşuyormuş lan.
Hı hı.
Tell your friends. Oh, wait, you can't because you're dead.
Sıkıntı yok değil mi? Tutabiliyorsun.
Hiç problem yok.
Nemo problema.
Our enemies are breaking through elsewhere. Watch out! Our enemies have broken through again. Here they come.
Gelin lan.
Easy.
Benim bura tertemiz.
Just like in training.
Tamam.
Sana bir şekilde yardım edebilir miyim?
Ya orası, oradan gelen yoksa artık gel burayı da temizleyelim hızlıca.
Geliyorum. Ama nereden geleceğimi bilmiyorum. Hah.
Tamam sen bulana kadar ben temizlerim zaten.
Çok terbiyesizceydi bu.
Watch this.
<laughs>
Hiç yakıştıramadım. Eyvahlar olsun.
Ama aynı şekilde yine.
Okey.
Ne yapılabilir?
Olgun ben girişi bulamadım lan.
Karnımıza
Geri dönemedim lan ben.
Yahu senin yahu bu yön şeyini ne yapacağız?
Kardeşim başaramıyorum, ne yapayım? Körüm.
Neyi başaramadım? Lan geçiyor.
Benim bura rahat, ben hallederim ya.
Ne bileyim geçtiğini gördüm bir.
Ya merak etme, kaç tane tuzak var yiğidim ya.
Belli mi olur abi? Bir ayağımız kayar falan böyle.
Zaten sesimden anlarsın. Olgun ben sıçtım diye böyle gelirim sana.
Ne?
Olgun o diyalog böyle çok uzun vadede, çok uzun vadeye yayma o diyaloğu.
Abi. Geçiyor mu? Geleyim mi?
Olgun götten. Olgun!
Senin ya erkenden çağırsana beni abi.
Ya ben geçmez zannet.
Ya ne geçmez buraya kadar gelmişler ya.
Abi
No better place than this.
bizim geçidin de göt deliği büyükmüş anacım, ne yapayım? Troll murol dinlemiyor, alıyor içine yani, ben ne yapayım?
Böyle bir şey de olmaz ya.
Olgun ben baş edebilir, erkekliğime leke sürdüremezdim Olgun.
Senin erkekliğine koyayım <laughs> affedersin.
Baş edebilirim sandım Olgun.
Rezalet ya. Senin yüzünden gitti ya. Neyse olsun sıkıntı yok.
Ya yıldıza ihtiyacımız mı var be?
Olsun olsun. Oyun bize beceriksizsin diyecek şimdi.
Şimdi doğru söze ne denir yani?
He. He.
Ya ben duvar barikatı falan almadım. Yoksa ben bunların buna korudum da işte duvar barikatı almadım kardeşim.
Alsaydın armatiyen mi varsın?
<laughs> Unuttum.
<laughs> Aa bir dakika.
Çok saçma bir şey yapacağım. Yok ya, beynimi kullanarak karar alayım değil mi? Olguncum sana yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Yani abi birazcık şüpheli beynini kullanacaksan eğer.
Kullanacağım.
Ben
Aleykümselam oyuncu kedi, hoş geldin. Nereye zıplatıcı koyayım ya?
zıplatıcın mı var?
He.
E köprünün oraya koy, uçsunlar aşağıya.
They'll never see this one.
Ha bir sağa bir sola, bir sağa bir sola böyle dingil dingil gitsinler diyorsun hadi.
He.
Can't wait. Let's do it.
Hazır mıydın sen acaba? Ben direkt başlattım ama.
Evet.
Diğer köprü geliyor Olgun.
Yok. O köprüyü ben sağlamlaştırdım ya. Birimizin aksine.
Yanlış yer.
Yanlış ya.
Ben ışınlanmayayım. Ben analog adamım. Ben sabit adamım. Bakalım işe yarıyor mu? Ve tepe gözleri atmıyor.
Ne olmuyor?
Tepe gözleri falan atmıyor.
Ha. E tabi onlar kocaman bir şey.
Enemies are attacking another front.
Şimdi benim burayı salmam lazım. Diğer taraftan geliyorlar.
They've breached another door.
Ben ana kapıdaki ikiliyi tutup sana dönerim de tuttuğum zaman.
Tuttuğum zaman.
Bu tutmaya kesin bir tarih veremiyorum biliyor musun?
Bunlar yukarı çıkıyordu değil mi ya?
Technically, Jibs is short for giblets.
Öyle bir para kasıyoruz ki Olgun. Öyle bir para kasıyoruz ki.
Tutabiliyor musun abi?
Tuttum, bitti bura, bitti bura.
Çabuk arkaya.
Arkaya nereye?
Lan dibimize lan.
Tamam kardeşim yani konumu tarif ettiğin zaman iyi oldu.
Birliğim geldi çabuk.
Yeah, they call me.
Geliyorum, onları sat abi.
Sattım. Bak ben durdurunca da devam edeyim.
I love traps.
More enemies on the way.
Hoş olmadı chat. Olgunum ana geçitte geliyor.
Geldim.
Ben ana kapıyı tutarım gene.
Tamam geç abi.
Yukarıdan gelenler edenler var. Ben oraları hiç bilmiyorum.
Lan.
Not so tough now.
Manyaklara bak.
Technically, Jibs is short for giblets.
Nereden geliyor? Oo, zırhlı dev var.
Ya ne tarafta? Tam arkamız mı?
What?
Evet.
Geliyorum.
Helal.
I need a bigger challenge. Oh,
Tamam. İyiyim burada. Arkadan bir daha gelen var.
let's do that again.
Can you top that sickness?
And don't come back.
Helal lan bize. O iki geçirme dışında hiçbir şey geçirmedik ha.
Another win.
Vallahi helal bize ha.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Kardeşim orada ben sana böyle ses edecektim de dedim adamı yormayayım, anladın mı? Adamı dedim <laughs> bir oraya dedim bir buraya dedim yormayayım dedim olgunum.
Arbaletim gelişti mi benim ya? Gelişmiş.
Devam desem ne oluyor? Ha, devam desem şeyi atıyor.
Hadi gidin yeter diyor.
Evet arkadaşlar bununla beraber Orcs Must Die 3'ün bütün haritalarının içinden geçmiş olduk. Yani eski dostlar hikaye modunu oynadık. Ana hikayeyi, yan hikayeyi oynadık. Buz kalpliği oynadık. Bütün hepsini oynamış olduk ve artık geriye sadece sonsuz mod kaldı. Sonsuz modda direnebildiğimiz kadar direnip böyle wave wave düşmanlarla başa çıkmaya çalışacağız. Ama bunların hepsini artık daha sonraki bölümlerde yaparız. Sevgili dostlar, vakit ayırıp izleyen herkese teşekkürler efendim. Artık sonraki bölümlerde birkaç tur sonsuz modunun ardından seriye tamamen veda ederiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.